Milas, Türk el halıcılığında özgün bir yere sahiptir. Milas halıcılığında Karacahisar ve Bozalan köyleri ile Bodrum'un Karaova yöresi köyleri öne çıkarlar. Milas halılarında en çok göze çarpan ve ana renk olarak kullanılan kırmızı ve kırmızının çeşitli tonlarıyla sarı ve sarının tonlarıdır. Milas halısında desenler dıştan içe çentik, doğru, küçük su, büyük su, mihrap, göbek ve evme diye sıralanır. Önceleri Türkiye piyasasında pek bilinmeyen Milas halıları, Milas'ta yaşayan Yahudi tüccarlar tarafından 19. yüzyılda ve özellikle de 20. yüzyılların başlarında Avrupa ülkelerine ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç edilmiştir. Günümüzde Milas halıları yurt içinden daha çok yurt dışından alıcı bulmaktadır.
Koyunların arkasından kir Yapasını kırkarız. Alanın yüzünde, meydanın yüzünde. Mis gibi yatağını süpürürüz, kırkarız kirli yapa. Kirli yapağını alı geliriz böyle dürmüleriz, ideriz. Bir işi kazanla vurarız ocaka. Kazanlardan külü su deriz biz ona. Böyle köpürtürüz çamaşır idor gibi. Böyle köpük saçalan ona sabun gibi. Ondan sonra tavrı koyarız. Bugün köpürttük mü keletirlerimize koyarız. Ertesi gün çok bol su olduğu yeri yıkaya gideriz. Yıkayırız geliriz akşamdan su çıkan deriz. Bol sudur. Su çıkan deriz. Yine keletirlerimize kuya geliriz. Ertesi gün oraya iple asarız. İplere sereriz. Allah işi yapala açık kurmaya başladı mı elimize bir değnek alırız. Çırparız, kabartırız onları. Kabarttıktan sonra yine keletirlerimize koyarız. Ondan sonra tüyteriz yine öyle aç açarız, aç açarız. Ondan sonra darak çeviririz. İyinen eğreriz gari. Eğreriz, böyle görebik görebik deriz biz ona, çıkarız. Ondan sonra ikisini bir yere getiririz böyle bu görebikle. Böyle bu iple ikisini bir yere getiririz. Böyle sararız. Sardıktan sonra yine boyu kana yine tekrar böyle böyle ideriz. Biz buna gelep deriz. Gelebiklik deriz. Böyle böyle ideriz. Mesela bu yumakların hepini ideriz. Bu yumak mesela pembe deriz biz buna. Ceviz kabuğuna batırırız ilke. Ondan sonra una mavurlarız.
Merhabalar, ismim Şefik Musluk, Karacahisar Mahalle Muhtarıyım. Karacahisar'a özgü halı tanıtım için buradayız. Köyümüzün halılarını tanıtmak için buradayız. İşte halılarımız burada.
Milas halıları, Bozalan, Ada Milas, Gemici Suyu, Çıngıllı Cafer, Göllü, Ladik, Kabuksuz, Karacahisar Göbeklisi gibi temel desen adlarıyla bilinirler.
Dokunuş şeklinden bahsedelim önce. Onları şey yapalım, konuşalım da. Dokunuş şeklini işte koyun tüyünden, koyun tüyünü bu hale gelmesi için yani iplik haline onu tarama yapıyoruz, yıkıyoruz, tarıyoruz, ondan sonra geçiyoruz şeye, boyama işine geçiyoruz. Boyama, kök boyasını kendi orijinal boyamızı yani kendimiz elde boyadığımız için halının arka tarafını çevirdiğimizde uzun yıllar geçse de 100 yıl, 150 yıl geçse de aynı orijinal. Karacahisar'a özgü çok eski halımız. 100 yılın üzerinde bu halımız 100 yılı geçmiş durumda herhalde tahmin edersem. Çok eski halılarımızdan bir tanesi budur.
Bizim ben isterim ki yani halıcılığın bizde daha gelişmiş, yani buraya bir kooperatif kurulmasını, işte girişimlerde bulunduk. Allah nasip ederse inşallah yolumuz açılır. Halıcılık güzel bir şey ama tabii bir pazarını bulmayınca öyle bir süsüye sahip olamıyorsun. İşte halılar 5000 liraysa gidiyor 3000 liraya gidiyor. Yani bu tür şeylerde sıkıntımız var. Yardımcı olanlar, yani yardımcı olacak arkadaşlar yardımcı olabilirlerse çok memnun olacağız. İnşallah yardımcı olurlar. Biz de bu tür sıkıntılarımızı atmış oluruz hem köyümüzün adına. Yani farklı bir şeyler olursa daha iyi şeyler olur. Yani zeytincilik de burada çok fazla da şey olmadı. Zeytinlerimiz termik santraldan dolayı yıl yıl azalmakta. İşte 500 kilo yağ sıkıyorsa vatandaş 300 kiloya düştü. Çünkü santralın da bize çok etkileri oldu. Bu yüzden geri dönüş inşallah yapabiliriz. Halıcılığa geri dönüş yaparsak, pazarını da bulursak inşallah iyi bir fiyatlara da satım başlarsa bir kooperatif bir şey altında çok memnun olacağız yani.